Şimdi
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
dur.
Pelerinimi değiştirdik.
Yanlışlıkla vurdum.
Pelerinimizi değiştirdik işte dediğimiz gibi. Evet, pelerinimizi göster.
Hadi. Bak benimkine bak. Kardan adam. Aa, vurdu bana.
Bana vurdu. Du, du.
Hadi.
Hop.
Da bak.
Abi dayı ve abi.
Hacı. Acı. Tutuldum merdiveni ama.
Ben burada ne yapacağım şimdi?
Lava atla.
Ben speed açıyorum ara sıra.
Aa, kim vurdu lan bana? Ömer seni döverim.
İkimiz de öldük. Adil bir kapışmaydı.
Döverim seni. <laughs> Ama sen ölmedin. Sen lava atlayıp da öldün. Ömer bak vurma, seni döverim. Bana vuruyor.
Oğlum benim parkurum çok kötü ya. Sen niye bana parkur, parkur oynattırıyorsun?
Aa, vurma bana bak, döverim seni.
Oğlum sen bana niye parkur oynattırıyorsun? Onu söyle.
Aa kanka bilgisayardaki şey.
Ne?
Şu parkur. Kanka bak vurma bana, döverim seni.
Tamam.
Aa düştüm.
Mert Puvo'yu
O parkuru nasıl değiştir şey yapacağız?
Mert Puvo'yu izliyoruz, evet. Mert'in Puvoculuğu. Bir de var ya, Ozan Berkil'in şeyini çalmış.
Bak. Bak gerizekalı bana vuruyor. Bak bak görüyor musun? Bak bak. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz yani. Git oraya checkpoint çek. Abi çok zor. Aa.
Tamam.
Ama ben pes etmeyeceğim geçmeye.
<laughs> Tamam. Lan kill çektim.
Çocuk ne kadar piç görüyorsunuz. <laughs> Çocuk ne kadar mal görüyorsunuz.
Az önce kill çektim.
Çocuk mal <laughs> ne kadar mal görüyorsunuz. Çocuk malın teki.
Evet.
Hem de önünde gideni.
Buraya çekelim.
Ömer bak döverim seni.
Game modu değiştirelim. Evet, bu etap bitti.
Ömer videonun sonrası da var.
Sıra kay.
Ömer videonun sonrası da var.
<laughs> Bitti.
Bu etapta bitti sıra ka- Kanka buraya checkpoint çektin mi?
Çekmedim.
O zaman niye ben...
Uçur beni.
Hadi buraya checkpoint çek.
Uçur beni derken bunu demek istememiştim.
Checkpoint çek, checkpoint.
Checkpoint'imiz var var.
Kanka şimdi hani orada videoları bitirdin ya.
Yani ne anlamı kaldı?
Ha, şimdi onların hepsini sıra sıra mı atacaksın?
Ben ne bileyim.
En iyisi yeniden başlayayım.
Ben game mode'da yapacağım ya.
Abi bak hakkınla şey yap.
Tamam. Tamam.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Ömer hack.
Götüme soktum şomu. Tamam.
Aa.
Atlardım. Tamam tamam. Evet. Buraya bir şey
Ha, atladım.
yapalım.
Atlayamadım. Aa, aa. Checkpoint çekti, şimdi ben ölüyorum. Aa.
Benim bir buçuk kalbim var. Sen ne diyorsun?
Aa.
Ya, bu ne?
Aa.
Abi. Abi böyle bir şey var mı ya?
Troll yap.
Ha bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bunun içinde bir şey var galiba. Ben hiç denemedim, bakmadım. Ama fleet olduğu için bir şey olma ihtimali yok. Evet. Bir map'in daha sonuna geldik. Ne diyor? Lava atla. Aşağıya in.
Ha.
Görüyor musun?
Aa, su varmış.
Ana. Su varmış. Ne diyor? Tabela. Abi sen ne anlatmaya çalışıyorsun şimdi?
S A.
Abi ben sana dedim. Bunun altında bir şey var. Abi ben biliyorum çünkü.
Çünkü o pro.
Bu neymiş? Kanka adam ye ee, adam yerin altına şey yapmış lan.
Gel gel videoyu bitirelim. Ama sen başka bir yere boş ver.
Bildiğin şey yapmış. Şey.
Hadi hadi videoyu bitirelim.
Ben çıkabilirsem. Tamam tamam.
Hadi videoyu bitirelim. Ben geleyim.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik.
Ama beraber.
Ya sus lan. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Neredesin?
Ben böyle map'in ağzına sokayım.
Bence hiç güzel değildi.
Bence de hiç güzel değil. T N T var mıydı lan? Ay gel T N T.
Var var. Hadi patlatalım beğenmediğimiz.
Ben o diamond yere şimdi gıcık oldum.
Aynen ben Diamond yeri hiç sevmedim. Boost yok, bir şey yok ya abi.
Ben ağzına sıçalım.
Checkpoint'e bak.
Ya ağzına sıçalım map.
Creeper'lı yatak.
İlk önce bak kanka T N T'leri koyak. Niye patlatıyorsun ha? Niye patlatıyorsun?
Ben her şeyi böyle... Ay T N T uçuyor, kayboldu. Videoda görürsün kanka, T N T uçtu havaya.
Ben böyle
Sonra kayboldu. Ben parkurları T N T ile yapacağım bak.
şu yatakları şu yataklara anasını ağlatalım.
Zaten Creeper anasını ağlatmış. Benim texture pack'te Creeper gözüküyor.
Evet.
Yatak. Ben koyuyorum, sen patlat, tamam mı arkasından?
Tamam.
Aha.
Sen Diamond'ı patlat.
Oyuna bok oldu.
Ya hiç iyi.
Aa, oyuna bok oldu.
Peki ben hiçbir zevk alamadım yani.
Yani.
Zaten ben parkurda hiç iyi değilim. Bunu bilenler var.
Niye git parkur çek diyorsun? Ben sana git adventure çekek dedim ya.
Adventure, Adventure beni bozuyor. Benim ona şeyim var.
Güzel bir map dedik. Oyunumuzu aldık ama.
Sadece ben o odunlu yeri sevdim. Orayı güzel yapmışlar. Orada bir emek var.
Oha. Ne oluyor? Aynen orayı güzel yapmışlar. Buraya niye T N T koymadım?
Oranın el hakkı.
Aynen bak bu sarı yer çok güzeldi bence. Böyle kolay bir parkur dedim de sonra da abimiz.
Abi kolay dedin, zor çıktı bizim başımıza. altı bin kere. Bak tek blok. Havada kalan tek blok.
Dın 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 dın.
O da yok artık. Evet, bu bölümden de bu kadar ve bay bay. altı dakika olmuş.